Alparslan Büyük Selçuklu dizisinde tarih yeniden yazılıyor. Her bölümü efsane ve çok iyi olan çok iyi senaryolar ile dizinin reytingleri patlayan, reytingleri uçuran Kartal Alparslan diziyi rekortmen dizi yaptı. Dizide çok havalı, çok iyi sahneler, efsane sahneler çekmeye devam ediyor. Destan yazan Muhammed Alparslan'ın dizisi Alparslan Büyük Selçuklu'ya ünlü konuk oyuncu Alparslan Büyük Selçuklu dizisi yakında sezon finali yapacak. TRT'nin Akli Film imzalı Alparslan Büyük Selçuklu dizisi yeni sezonda da seyirciyle buluşmaya devam edecek olan diziye yeni bir konuk oyuncu girecek. Başarılı oyuncu Burak Demir Anadolu'nun kapılarını Türklere açan Alparslan'ın kutlu yolculuğunu anlatan diziye 26 bölümde konuk oyuncu olacak. Demir 2 bölüm rol alacağı dizide Herve karakterine hayat verecek. Herve Alparslan Büyük Selçuklu'da Kekavmenos'un eski dostu, şimdilerde ise düşmanıdır.